Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar kümelerin birinci konu anlatım kısmı olacak. Hızlı bir şekilde kümeleri bitirmeye çalışacağız. Tabii ki bu videoda değil. 3 tane videomuz olacak. Ardından güzel bir test çözdükten sonra yine bu konunun ağzını güzel bir şekilde kapatacağız. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kümelerden de bir soru çıkıyor banko. TYT ve AYT'den. Lütfen ama lütfen dikkatli bir şekilde izleyin video. Haydi bakalım videoya geçelim. Evet sevgili arkadaşlar, hemen küme tanımıyla başlayalım. Küme nedir, ne değildir hemen onu öğrenelim. Küme iyi tanımlanmış. İyi tanımlanmış. Bak burası önemli. Elemanları herkes tarafından aynı şekilde anlaşılan kısaca elemanları belirli olan birbirinden farklı nesneler topluluğudur. Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle, kümenin elemanları ise A, B, C gibi küçük harflerle gösterilir. Bir A elemana aitse A elemandır, A diyoruz biz buna. Eğer ki değilse A eleman değildir, A şeklinde gösterilir sevgili arkadaşlar. N elemanlı bir A kümesinin eleman sayısı S A eşittir N ile gösterilir. Bu S A ne demek arkadaşlar? A kümesinin eleman sayısı. Başka bir şey yok. Anlaşıldı. Demek ki küme neymiş? İyi tanımlanmış nesneler topluluğuna biz küme diyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen ilk örneğimize bakalım. Hangisi küme belirtmez diyor bize. Çift rakamlar dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor hocam? 2, 0, 2, 4, 6, 8. Herkesin aklına gelen şeyler. O zaman bu bir küme belirtir. 2'den büyük 2 doğal sayı. 2'den büyük 2 doğal sayı. Şimdi 2'den büyük 2 tane doğal sayı aklıma gelsin. Hemen 3 gelsin. 4 gelsin. Senin aklına 5 gelsin. 7 gelsin. Değil mi? Bu şekilde gider. Herkesin aklına farklı bir sayılar gelir. 2 tane doğal sayı gelir. Yani bu nedir arkadaşlar? Bu şıkta verilen ifademiz tam bir şekilde iyi tanımlanmadığı için bu ifademiz bir küme belirtmeyecektir. İyi tanımlanmamış. Çünkü bu ifadeyi kullandığında herkesin aklına aynı ifade gelmiyor. C şıkkına bakalım. İki basamaklı çift sayılar. İki basamaklı çift sayılar hocam 10, 12, 14 şeklinde gider değil mi? Aynen öyle. Herkesin aklına gelen şeyler. Birer basamağı 0 olan tam sayılar hocam 10, 20 şeklinde gider değil mi? Herkesin aklına gelen şeyler. İki basamaklı negatif tam sayılar hocam eksi 10, eksi 11 şeklinde gider değil mi? Herkesin aklına gelen şeylerdir sevgili arkadaşlar bunlar. Demek ki B şıkkındaki ifade iyi tanımlanmadığı için herkesin aklına farklı bir ifade geldiğinden dolayı burası bir küme belirtmeyecektir. Buralar önemli. Anlaşıldı. Devam.
İfadelerden kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi 2 elemandır A. 2 eleman mıdır A kümesinin? Evet hocam, 2 A kümesinin bir elemandır. Doğrudur. İkinci öncüle bakalım. 3, 4. 3 ve 4 eleman değildir A. Hayır hocam, 3 ve 4 elemanı A kümesinde var. O zaman bu ifade yanlış oldu. İçerisinde var. S, A, A kümesinin eleman sayısı 4'müş. Sayalım. 1, 2. Bu bir eleman sayılıyor. 3 ve 4. Anlaşıldı. Bu da doğru hocam. Dördüncü ifadeye bakalım. A kümesi diyor ki 1, 1, 2, 3, 4, 5. Hocam bir tane 1 vardı. Burada 2 tane var. O zaman bu ifade kesinlikle yanlıştır. Beşinci öncüle bakalım. 5 var mı? Var. 1 var mı? Var. Bak 5, 1, 3, 4 birlikte var mı? Var. Bir de ne var? 2 var. Demek ki bu ifade de doğrudur sevgili arkadaşlar. A kümesi budur. Yani yerlerini farklı yazarsanız da kümemiz değişmemiş olacaktır. Hangileri doğru? Kaç tanesi doğru? 1, 2 hocam. 3 tanesi doğru olacaktır sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey yoktur değil mi? Kümeler konusunu güzel bir şekilde öğreneceksiniz. Hiç merak etmeyin. O soruyu yapacaksınız. Kümelerin gösterimi var şu an arkadaşlar. Hemen kümeler nasıl gösterilir hocam? Venn şemasıyla gösterilir. Liste yöntemi ve ortak özellik yöntemiyle gösterilir. Kümeyi oluşturan elemanların önlerine nokta konarak kapalı bir şekil içerisinde göstermelerine Venn şeması denir. Mesela şöyle A olsun, burası B olsun, burası C olsun. Bu Venn şemasıdır. Kümeyi oluşturan elemanların şöyle bir parantez içinde biçimindeki parantezin içerisine aralarında virgül konularak yazılmasına liste yöntemi diyeceğiz. Kümedeki elemanların x öyle ki x'lerin ortak özelliği şeklinde gösterilmesine ortak özellik yöntemi diyoruz. Bu veya bu sembolü öyle ki anlamına geliyor. Şu ikisi öyle ki anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Hemen örnekler üzerinde size bunları göstereyim. Kümelerin gösterimi nasıldır? Kümesinin Venn şeması ile bir de liste yöntemiyle gösteririz. X tek rakam. X tek rakam. Hemen Venn şeması ile yani A seçeneğine bakalım. Hangileridir hocam rakamlar hocam? Hemen söyle hocam. 1, 3, 5, 7, 9. Bunlar hepsini nokta şeklinde gösterdim değil mi? Bunu güzel bir şekilde içine koyduğum zaman bu A kümesini belirtir. Venn şeması bu kadar. B seçeneğine bakıyorum sevgili arkadaşlar. Liste yöntemi. Liste yöntemiyle kümemizin ismi neydi hocam? A kümesi. Süslü parantezimi yazdım. İçerisine elemanla yazacağım. Hocam 1, 3, 5, 7 ve 9. Kapattım. Bitti. Bu kadar basit. Sıkıntı var mı? Yok. Devam o zaman. Sayısındaki rakamların oluşturduğu kümenin ortak eleman özelliğiyle gösterimini yazınız. Haydi bakalım yazın. Şuna bir A kümesi diyelim. A kümesi eşittir. Süslü parantez. X öyle ki. X öyle ki. Baktığımız zaman 1 var, 0 var, 2 var, 1 var, 3 var, 4 var. Demek ki x ifadesi olacak öyle olacak ki 0 küçük eşittir x küçük eşittir 4 dediğim zaman bir de x'in ne seçmemiz lazım? Doğal sayıyı seçersek x eleman doğal sayı desek sevgili arkadaşlar buradaki tüm sayılar gelecektir. Demek ki 0'dan 4'e kadar olan tüm sayılar zaten burada mevcut. Hepsini ortak özelliği güzel bir şekilde yazdık. Sıkıntı var mı? Yok değil mi? Devam o zaman. Olduğuna göre SA neydi? A kümesinin eleman sayısıydı. Kaçtır diyor. Hemen bakalım. X öyle ki 4 küçük eşittir. X küçüktür 10. Bir de x eleman da 2'nin katı. Yani çifttir burası. Çift. Çift. Tamam. N eleman tam sayı. Buradaki n ifadesi tam sayı olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki buradaki elemanlara bakıyorum. A kümesi eşittir. Hangi elemanları içerecek? Hocam 4. Hocam 6. Hocam 8. Hocam 10 olmaz. 10 olmaz. Eşitlik olmadığından dolayı. Tamam, bunları hepsini yazdıktan sonra kümemizin eleman sayısı yani S, A ifadesi kaç tane eleman var? Say 1, 2, 3. Demek ki kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş sevgili arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yoktur değil mi hocam? Devam edelim o zaman. Sonlu ve sonsuz kümeye geldik. Eğer ki elemanları sayılabiliyorsa biz buna sonlu küme diyoruz. Eğer ki elemanları sayılamıyorsa biz buna sonsuz küme diyoruz. Başka da bir şey yok sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Sonlu ya da sonsuz küme olup olmadıklarını buluruz. Diyor ki x küçüktür 6. Bir de doğal sayı olacak. Peki 6'dan küçük ve doğal sayı olanları sayalım hocam. 5. Evet 4. Evet 3. Evet 2. Evet 1. Evet 0. Başka var mı? Yok. Sayabiliyor muyuz? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanedir. Sayabildiğimize göre A ifadesi sonludur. A sonlu. Bunu yazdım sonlu. Yazdım. Güzel. Aferin. B seçeneğine bakalım. X büyüktür eksi 2. X eleman tam sayı. Hemen bakalım sevgili arkadaşlar. Ne olacak? X eksi 2'den büyük olacak. Bir de ne olacak? Tam sayı olacak değil mi? Tam sayı. Peki eksi 2'den büyük olan tam sayılar hangileri hocam? Eksi 1. 0 hocam. 1, 2, 3, 4. Nereye kadar gidiyor? Bilmiyorum ki sonsuza kadar gidiyor. Demek ki bu ifade neymiş? Hocam sonsuz olacak. Anlaşıldı? Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Devam ediyoruz. C seçeneğine bakalım. Diyor ki x öyle ki 1 küçüktür. X küçüktür 2. X eleman rasyonel sayı. İki sayı arasında, iki tam sayı arasında ne var arkadaşlar? Sonsuz sayıda rasyonel sayı vardır. İki tam sayı arasında sonsuz tane rasyonel sayı var. Demek ki bu da nedir? Hocam sonsuz sayamıyoruz ki. Aynen öyle. Tebrik ederim. Çok güzel. Harika. Anlaşıldı mı sonlu ve sonsuz küme? Sıkıntı yok değil mi? Boş ve evrensel kümeye geldik. Elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Bu veya bu şekilde gösteriyoruz. Üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri kapsayan kümeye o kümelerin evrensel kümesi diyoruz. E sembolüyle genellikle gösteriyor sevgili arkadaşlar.
Hangisi boş kümedir diyor. Boş kümeye bir bakalım hangisi boş küme. A eşittir boş küme. Hayır, bu boş küme değil. Biz bunu bu şekilde göstermiyorduk. Bu boş küme değildir. B seçeneğine bakalım. X küçüktür 1. X eleman nedir bu arkadaşlar? Hemen bana söyle. Pozitif reel sayılar. Evet hocam, yazalım hemen. Yazabiliyor muyuz elemanları? Yazabiliyorsak boş değildir zaten. Peki hocam ben 1 bölü 2 yazdığımı düşünün. 1 bölü 2 sayısı reel sayı mı? Evet. Pozitif mi? Evet. 1 bölü 2 sayısı 1'den küçük mü? Evet. O zaman B ifadesi boş değildir. Anlaşıldı? Yazabiliyorum. Bir tane bile eleman varsa boş değildir sevgili arkadaşlar. Tamam hocam, güzel. Bu boştu. Bu boş küme değildi, özür dilerim. Bu şekilde gösterilmiyordu. Bu boş değil. Geldim buraya. X öyle ki 2x artı 1 eşittir 0. X eleman z ifadesi. Şimdi buradaki x'i bulmaya çalışalım. 1'i bu tarafa attım. 2x eşittir eksi 1 oldu mu? Her tarafı 2'ye böldüm. X eşittir eksi 1 bölü 2 dönüştü. Peki eksi 1 bölü 2 ifadesi tam sayı mı? Hayır hocam, rasyonel sayı. O zaman bu ifade bir boş kümedir. Boş küme. Boş küme. Hangi seçenek boş kümeymiş? Hocam sadece C seçeneği boş kümedir sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam. Bravo sana. Devam. Kümesi için aşağıdakilerden hangisi evrensel kümedir diyor. Evrensel küme. En büyük kümemiz. İşlem yaptığımız küme. A kümemiz 2, 3, 5. Rakamların kümesi. Evet, rakamların kümesini yazdığın zaman bu en büyük kümemiz olsa bu da küçük kümemiz olur. Evet, bu bir evrensel küme olabilir. B'ye bakalım. Asal sayıların kümesi. Evet, asal sayılar, bunların hepsi asal sayı. O zaman bu B seçeneği dediğim zaman bu bizim evrensel kümemiz olabilir. Üzerinde işlem yaptığımız en büyük küme. İçerisinde bunlar var mı? Var. O zaman evrensel kümemiz olabilir. Niye olmaz? Rasyonel sayıların kümesi. Her bir rasyonel sayı mı? Evet hocam. O zaman bu da evrensel kümemiz olabilir. Adaydır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Yok değil mi? Haydi devam. Varsa yoruma belirt lütfen. Alt küme dedik. Aman aman, bizim için çok ama çok önemli bir başlıktır alt küme. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A kümesi her elemanı B kümesinde de bir B kümesinde de elemanı ise A kümesine B kümesinin alt kümesi denir. Ve A alt kümedir B ile gösterir. Tekrar okuyalım. A ve B herhangi iki küme olmak üzere A kümesinin her elemanı bir B kümesinin de elemanı ise A kümesine B kümesinin alt kümesi denir ve bu şekilde gösterilir. Anlaşıldı? Eğer A kümesi B kümesi alt kümesi değilse üstüne bir çizik atıyoruz. Her küme kendisinin alt kümesidir. Bunu unutmayın. Boş kümede her kümenin alt kümesidir. Bunu da unutmayın. Bir kümenin kendisinden farklı tüm alt kümelerine o kümenin öz alt kümesi diyoruz. Yani alt kümeleri bulduktan sonra kendisini çıkardığım zaman ortaya ne kalıyor? Hocam öz alt küme sayısı kalıyor. Anlaşıldı? Öz alt küme sayısı. A kümesi B kümesinin öz alt kümesi ise A alt kümedir B şeklinde, yani bu artık şu eşitlik yok. Neden? Çünkü onun özünü yani kendisini çıkardığımızdan dolayı. Anlaşıldı? Tamam hocam. Gelelim sorularımızı çözmeye.
Kümesi için aşağıdakilerden doğru olup olmadığını bulunuz. Diyor ki A elemanı alt kümedir A. Bakalım var mı? Bak bu eleman A'da varsa alt kümesidir tabii ki. Bakıyorum var değil mi? Bak şurada var. O zaman alt küme midir? Evet hocam alt kümedir. Doğrudur yani. Sıkıntı yok. B'ye bakalım. A virgül C alt kümedir A. A virgül C. Bakalım A virgül C. Evet. Burada mevcut hocam. Ama burada ne olması lazımdı? İki tane böyle süslü parantez daha. Çünkü bu bizim elemanımız. Bu bizim elemanımızı nasıl göstereceğiz? Süslü parantezle içine yazacağız. Şuradaki A ifadesini süslü parantez içine yazıp alt küme şeklinde yazmış. Demek ki bu bir alt küme değildir. Öz alt küme değildir arkadaşlar. A virgül B. Öz alt kümedir A. Bakalım A virgül B var hocam. Evet, öz alt kümedir. Aynen öyle. A, B, C. A, B, C birlikte bulunan bir sayı mı? Hayır hocam, kesinlikle bu da alt kümesi değildir sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı umarım. Sıkıntı yoksa, sıkıntı varsa da lütfen yorumlara dediğim gibi yazabilirsiniz. Kümeleri için B alt küme A olduğuna göre A artı B toplamı kaç farklı değer alır? Şimdi B elemanlarını yazalım. Hangileri onlar hocam? Eksi 2, 0, A bir de B. Tamam. Bu alt kümeymiş. Buradaki elemanlara bakalım. Buradaki elemanlara güzel bir şekilde bakalım. Peki A'nın elemanları yazmak istesem hangileri olur hocam? Mutlak x küçük eşittir 2. Bir de bir kere eksi 2 yazarsam olur değil mi? Eksi 2 mutlak 2 de yapar. Eşitlik olduğundan dolayı. Eksi 1 yazarsam olur hocam. 0 yazarsam olur. 1 yazarsam olur. 2 yazarsam olur. 3 yazarsam olmaz. Eksi 3 yazarsam hiç olmaz. Mutlak değer var. Tam sayı demiş. Bu kadar elemanı var. Demek ki alt kümesini yazıyorum. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 olacak sevgili arkadaşlar. Baktığım zaman ne var arkadaşlar? Eksi 2 ve 0 var. Eksi 2 ile 0 var değil mi? O zaman eksi 2'nin üstünü çiz. 0'ın üstünü çizdim. Geriye kalanların toplamı A artı B toplamını verecek bana. Peki. Hocam örneğin eksi 1 ile 1 olsun A ve B. Eksi 1 ile B, eksi 1 ile 1'in toplamı yani A artı B'nin toplamı kaç olabilir arkadaşlar? Topladım 0 olabilir. Anlaşıldı? Bir de hocam eksi 1 ile 2 olsa, eksi 1 ile 2 olsa A artı B'nin toplamı kaç olacak sevgili arkadaşlar? Hocam 1 olacak. Bir de hocam 1 ile 2 olsa mesela A artı B, A artı B'nin toplamı kaç olacak hocam? Toplamları 3. Başka var mı arkadaşlar? Hocam yok. 3 tane farklı değer alabilir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Bir A kümesinin eleman sayısı n olmak üzere alt küme sayısı 2 üzeri n şeklinde bulacağız. Tamam mı? Mantıktaki doğruluk değerleri gibi. Öz alt küme sayısı ise 2 üzeri n eksi 1 formülü, yani öz alt küme dediği için kendisini ne yaptık? Çıkardık. Anlaşıldı umarım. Devam edelim.
Kümesinin alt küme sayısı kaçtır? Alt küme sayısını soruyor bize. Yani 2 üzeri n'i. İlk önce A kümesinin elemanlarını bulalım. A kümesi eşittir. Buradaki elemanlar hangileri hocam? Bu aralıkta sağlayan elemanlar hocam eksi 2 sağlar değil mi? Eksi 2'nin karesi 4'tür. Evet. Eksi 1 sağlar mı? 1 yapacak. Evet hocam. 0 sağlar mı? Evet hocam. 1 sağlar mı? Evet hocam. 1'in karesi 1'dir bu aralıkta. Hocam 2 sağlar mı? Evet. 2'nin karesi 4. 3 sağlar mı? Sağlamaz. 9 bu aralıkta değil çünkü. Demek ki elemanlarımızı yazalım. Eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2 tane. Bu kadar elemanımız varmış. O zaman ilk önce S, A'yı bulmam lazım. A'nın eleman sayısı 1, 2, 3, 4 ve 5 tane değil mi? A'nın eleman sayısı 5. Peki buradaki 5 sayısını bulduktan sonra alt küme sayısını soruyor ya bize 2 üzeri n formülüyle buluyorduk. N bizim eleman sayımızdı. Kümemizin eleman sayısı. 2 üzeri 5 yazdım. 2 üzeri 5 kaça eşittir hocam? 32 olacaktır bizim doğru cevabımız sevgili arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Bir sıkıntı yoktur. Haydi devam. Eleman sayısı ile eleman sayısı ne demiştik hocam? N. Öz alt küme sayısının toplamı 69 olan N artı öz alt küme sayısı hocam 2 üzeri n eksi 1'di. Bunların toplamı kaça eşitmiş hocam? 69'muş. Bize n'i soruyor. Biri bu tarafa attım. N artı 2 üzeri n eşittir kaça? 70. Peki ben n yerine 6 yazdığımı düşünelim. 6 artı 2 üzeri n kaçtı? 6. 2 üzeri 6'dan 64. 6 daha hocam 70. O zaman n'i bulduk burada. N kaça eşitmiş? Hocam 6'ya eşitmiş diyebilirsin. Ya da bu şekilde yapabilirsin. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. N sayısını kaç bulduk? Demek ki bizim bu kümemizin eleman sayısı 6 olacaktır sevgili arkadaşlar. Kümesinin alt kümesinin kaç tanesinde? A şıkkına bakalım. A şıkkına bir elemanı bulunur. Bir olacak değil mi kesinlikle? Birin üstünü o zaman kapat. Böyle sildim. Geriye kaç tane kalıyor hocam? 1, 2, 3, 4. O zaman alt kümesi dediği için 2 üzeri 4'ten cevabımız kaç olacak hocam? 16 olacak. Anlaşıldı. B seçeneğine bakarsak hocam 2 elemanı bulunur. Durun şurayı bir silelim. Şunu üstünü bir sileyim. 2 elemanı bulur. Tamam, 2 elemanını kapat. Zaten bu bulunacak. Geriye kalanlar alt küme sayısını oluşturacak. 1, 2, 3 ve 4. 2 üzeri 4'ten cevabımız kaç olacak sevgili arkadaşlar? Hocam 16 tane alt kümesi vardır. Bunların hepsinde de 2 elemanı olacak. Anlaşıldı. C'ye bakalım. C ifadesine baktığım zaman bir elemanı bulunur. Tamam. Bir elemanı bulunur. Kapat üstünü. 2 elemanı bulunmaz. 2 istemiyorum. Onu da üstünü kapat ama 1 olacak. Tamam, zaten 1 olacak. O yüzden üstünü kapattım. 2 de bulunmadığı için onu kesinlikle kapat. Alt kümemizin içerisinde istemiyoruz. Geriye kalanlar bana alt küme sayısını verecek. 1, 2, 3. 2 üzeri 3'ten cevabımız kaç olacak? 8 olacak. Demek ki 8 tane alt kümesinde bir elemanı bulunur. 2 bulunmaz sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi? Anlaşıldı, anlaşıldı. Haydi devam.
Diğer sorumuza geçiyoruz. Kümesinin alt kümesinin kaç tanesinde C ve D elemanları birlikte bulunur? Şimdi A'ya bakalım. Hangileri bulunacak hocam? C bir de D. Şunlara bir şey yazalım. Hem C bulunacak hem D bulunacak ikisi. O zaman ikisinin üstünü kapat. C'yi, D'yi kapat. 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4'ten cevabımız kaç olacak sevgili arkadaşlar? Hocam 16 olacaktır. Anlaşıldı? Tamam. Güzel. Hadi gelelim. B seçeneğine bakalım. B seçeneği diyor ki C veya D elemanları birlikte bulunur. C veya D. C de olabilir, D de olabilir. Ya da ikisi birlikte olabilir diyor. O zaman C yazdım. Buraya da D yazayım. Şunları şöyle bölelim. Şimdi C olabilir, bulunabilir, D bulunmaz. Tamam mı? C veya D dediği için. O zaman peki C bulunacak. Tamam, bulunuyor. D bulunmasın. Geriye 1, 2, 3, 4. 2 üzeri 4'ten hocam 16 tane durum geldi buradan. Tamam. Devam edelim. Hocam C bulunmasın, D bulunsun. Olur mu? Aynen olur. C veya D demiş. Tamam. Buradan da yine aynı şekilde 16 tane durum gelmeyecek mi? Evet hocam, 16 tane durum. Ya da ikisi birlikte bulunabilir sevgili arkadaşlar. İkisi birlikte bulunsa bu da bulunsun, bu da bulunsun hocam. Tamam. İkisi bulunsun. Geriye kalanlar alt küme sayısını oluşturacak. 1, 2, 3, 4. Ne yaptık üzeri 4'ten hocam? 16. Demek ki bu ifadenin cevabı kaç olacakmış hocam? 48 olmak zorunda. Anlaşıldı mı? Umarım anlamışsındır. Ben çok güzel anlatmaya çalışıyorum senin için. Hangi seçeneğimiz kaldı? C seçeneği. C seçeneğini bir yazalım. C ya da D. İkisinden bir tanesi olacak bak. İkisi birlikte olamaz. C ya da D olacak. O da neresidir arkadaşlar? Bak şurasıdır. C ya da D. İkisi birlikte olduğu durum yok. İkisi bak C ya da D olacak. Tamam, toplamları kaçtır hocam? 32 diyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Haydi devam edelim. Bu da anlaşıldığına göre çok güzel. Koşulu sağlayan kaç farklı K kümesi vardır? Şimdi K kümesi AB'nin alt kümesi. AB onun alt kümesidir. K kümesi de alt kümedir buna. Peki zaten burada AB olduğuna göre buradaki AB'leri silelim. Geriye kalan küme hangisidir hocam? C, D ve E. Buradan gelecek ifadelerdir. Peki buradaki alt küme sayısı kaçtır sevgili arkadaşlar? Hocam 2 üzeri 3'ten 8'dir. Peki K ifadesi bu kadar K kümesi olamaz değil mi? 8 tane. Neden? Çünkü buradaki C, D ve E'nin hepsini de almış oluyoruz. Hepsini almış oluyoruz. Buradan kendisini çıkarmamız lazım ki aynı küme olmasın. Alt küme şartını sağlasın. 8 eksi 1'den cevabımız kaç olacaktır? Hocam 7 olacaktır demen lazım. Kendisini çıkarmasan K kümesi ile bu küme aynı küme, yani birbirine eşit iki küme olacak sevgili arkadaşlar. O zaman kendisini çıkarmamız lazım alt kümelerinden. Anlaşıldı mı?
Evet hocam sıkıntı yok. Tamam. Son olarak bu videonun sonu olarak eşit kümeleri güzel bir şekilde işleyeceğiz. Haydi bakalım. Elemanları aynı olan kümelere eşit kümeler diyoruz. Elemanları aynı olan kümelere eşit kümeler denir. Tamam. A ve B kümeleri eşit ise bu şekilde gösterilir. Harika. Kümeleri birbirinin alt kümeleri ve kümeleri olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır diyor bize. Haydi çözelim. Şimdi ilk önce A kümesini bir belirleyelim. A kümesi eşittir. Bunu yazmak istiyoruz. Eksi 2 ile 2 arasındaki tam sayılar. Hocam eksi 2 alabilir miyiz? Hayır alamaz. Eksi 1, 0 hocam, 1 hocam, 2 hocam. Başka var mı? Yok. O zaman gel şunları yaz. Kümeleri birbirinin alt kümeleri. Yani A alt kümedir B ve B alt kümedir A. Bu eşitlik sağlandığına göre iki küme de birbirinin aynısıdır. Yani A eşittir B'dir sevgili arkadaşım. Anlaşıldı? Bak bu çok önemli bir nottur. A alt küme B ve B alt küme A olduğuna göre ikisi birbirinin aynısı. Yani A eşittir B'dir sevgili arkadaşım. İki küme de aynı. Gel bunları yaz o zaman. A kümesi neydi? Eksi 1, 0, 1 ve 2. Tamam güzel. Gel B'yi yaz. B kümesi. B kümesi eşittir. 0, A, B ve 1'dir. Tamam. Sıfırımız var hocam. Evet sıfırı sil. Sıfırı sildim. Hocam birimiz var. Biri sildim. Biri sildim. O zaman eksi 1'e 2 kaldı. O zaman A artı B'nin toplamı. A artı B'nin toplamı. İkisinin toplamı verecek. Eksi 1 artı 2 verecek. Onda toplamı kaça eşittir? Hocam 1'e eşittir. Harikasın gerçekten. Bravo sana. Haydi son sorumuzu güzel bir şekilde bitirelim. Olduğuna göre A eksi B artı C ifadesinin değeri kaçtır? Bak iki küme birbirine eşitse birinciler birbirine eşittir. İkinciler birbirine eşittir. O zaman A eşittir 4. A eşittir 4 ve B eşittir 8. Tamam. Gelelim şuraya. A eşittir B'ye. Burada 8 eşittir C'ye. A eşittir B. A eşittir B ve 8 eşittir C. Sıkıntı var mı arkadaşım? Yoktur değil mi? O zaman gelip bunları yerine yazalım. A'mız kaç çıktı hocam? 4. Güzel. Artı. Özür dilerim eksi. B'miz kaç çıkmıştı hocam? 8. C'miz de kaçtır hocam? 4. Bunları toplamı hata mı yaptık? 4 4 daha 8 eksi 8'den 0 oldu değil mi? Aynen öyle sevgili arkadaşlar. Sıkıntı var mı? Umarım yoktur. Sevgili arkadaşlar kümelerdeki ilk dersimizi güzel bir şekilde bomba sorularla bitirdiğimizi düşünüyorum. Videoyu beğendiysen beğeni tuşuna basmayı, kanalı beğendiysen kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsun. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.